Beni yine şaşırttın. Çok özel bir hediye bu.
Beğenmene çok sevindim.
Ama asıl hediye sensin. Senin varlığın. Yine tam zamanında. İşten arıyorlar, açmam gerekiyor.
Önemli değil, sen işini hallet.
Evet.
Annemler geldi.
Hadi git getir anneni, görsün sürprizini.
Anneciğim.
Tanem.
Senin için bir şey hazırladık Eylül ablamla.
Neymiş bakalım?
Gel mutfakta. Muzlu süt.
Çok severim muzlu sütü.
Yalnız minik şefimiz içine epey bir sevgisini kattı söyleyeyim.
İçersin değil mi anneciğim?
İçerim tabii ki. Senin elinden içmez miyim? Teşekkür ederim.
Ne demek?
Ver bakalım.
Hadi yarışalım anne. En hızlı kim içecek?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ben yetişemeyeceğim sana galiba.